Ektim, biçtim de altı kabak olur.
Altı kabak olmaz. Üç kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz. Beş kabak olur.
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Ektim, biçtim de dört kabak olur.
Dört kabak olmaz. Baş kabak olur. Ya kaç kabak olur? Dört kabak olmaz. Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Baş kabak olur. Ya kaç kabak olur?
Ektim, biçtim, bir de 12 kabak olur.
12 kabak olur. Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur. 12 kabak olur.
12 kabak olmaz. İki kabak olur.
İki kabak olur.
Ya kaç kabak olur? 12 kabak olur. Dört kabak olur.
Ya lan doğru düzgün söylesene.
Yaş kaç?
Beş mi diyorsun, dört mü diyorsun?
Ektim, biçtim de yedi kabak olur.
On kabak olmaz. Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. Üç olur. 13 olur.
13. Üç, üç, 13 şaşırdı.
Bir dakika, bir dakika. Ya konuşacağız ben de ya.
Bir sekiz tane 13. Hadi sen tebrik ederim. Çak adam. Ektim, biçtim, bir de yedi kabak olur. Beş kabak olur.
13 kabak olur.